Susun. Susun ve dinleyin. Susun ve dinleyin bu gençlerin haykırışlarını. Sevda çeken yürekleri bıraktık arkamızda. Rüyalarımızı süsleyen garip, çilekeş Çanakkale savaşlarını. Ben Balatlı Şerif. Ölümlerin en güzelini tattım. Ne kadar ağlatsam da anamı, babamı, bacımı katlanmak kolay mı demeyin. Alperenlerle, Alperenlerle saf tuttum. Sizlere bıraktım. Sizlere bıraktım karalar bağlayan nazlı yarimi. Ölürken bile, ölürken bile gülmek nedir hiç düşündünüz mü? Tekbir verip toprağa, al bayrağa sarılıp düştünüz mü? Bilmiyorum. Bilmiyorum, sizler de acaba anam gibi yandınız mı? İşte biz buradayız. Karşınızdayız. Biz Çanakkale'yiz.